Five, four, three, two, one.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer Faruk. Bugün sizlere online kafa hesabımın adını ve şifremi nasıl öğrenirim onu göstereceğim size. Öncelikle şu sağ üstte gördüğünüz ayarlar menüsünü tıklayın. Sağ üstte ayarlar tıklayın. Buradan hesabıma tıklayın. Burada bakın. Hesabımı tıklayın. Kullanıcı adı ve kullanıcı şifresi gözüküyor. Burada ben şimdi sakladım sizden şifremi. Solda şifre değiştir yazıyor. Şifre değiştirme ücretsiz, yani her, oyundan herhangi, herhangi bir para veya elmas ödemiyorsun ama oyundaki ismini değiştirmek için yirmi elmas ödüyorsun. Ama şifren ücretsiz oyuna göre. Şifre değiştire tıkladık. Yeni şifrenizi yazın. İstediğiniz gibi sallayın. Zaten oyundan elmas veya para gibi bir şey ödemeyeceksiniz. Değiştire tıklayın ve işlem tamamlanmış oluyor. Oyunu diyelim ki silindi. Oyundaki isminizi yazıp ve az önce gösterdiğim şekilde şifrenizi yazıp kaydet yaptığınızda, diyelim ki oyununuz silindi, hesabınız isminizi yazıp şifre girişe tıklayıp bir arkadaşlar kaldırın ediyorsunuz. Abone olmayı atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir olmaz. Ee, ben kafa topuyla da ilgili videolar çekiyorum. Yakında Minecraft gelecek. E T S ikide çekmeye devam edeceğim. Snoopy V beş Y direksiyon sipariş ettim, gelmesini bekliyorum. Ona da ilgili videolar çekeceğim. Stick Car Driving ile de ilgili çok var. Olursanız sevinirim, en azından bir kanalıma göz atın. Bay bay.